İyi günler arkadaşlar. Ben Selçuk Şirin. Bugünkü konuğum öğretim görevlisi Fethiye Esra Molu. Nasılsınız hocam?
Çok teşekkürler hocam, sağ olun. Sizinle birlikte bu güzel projede yer almaktan çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim. Biz de sizin gibi eğitimci arkadaşlarla, uzman arkadaşlarla birlikte aslında Türkiye'de çocuğu olan, özellikle ilk altı yıl çocuğu olan herkese mümkün olduğu kadar bildiğimiz her şeyi anlatmaya çalışıyoruz. Hocam, e, sosyal yaşam içinde çocuk hakları nelerdir? Çocukların hakları var mıdır?
Ee, çok teşekkürler hocam. Tabii ki çocukların hakları vardır. Aslında çocukların hakları hem biz ebeveynler tarafından hem eğitmenler tarafından. Tabii ben hem eğit- ebeveyn hem eğitmen olarak da konuşuyorum.
Hı hı.
Ee, her ne kadar bilinip korunsa da aslında hukuki olarak da güvence altına alınmıştır. Yani bin dokuz yüz seksen dokuzda imzalanan Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Bildirgesi'nde ki bu sene yirmi beşinci yılını kutluyoruz ve bununla ilgili çeşitli etkinliklere de dahil oluyoruz. Çocuk hakları güvence altına alınmıştır. Nedir çocuk hakları? En basit haklarını sayacak olursak yaşam hakkı, eğitim hakkı, barınma hakkı, katılım hakkı ve benim özel çalışma alanım olan oyun hakkı hocam.
Hı hı.
Çünkü şimdi tabii diğer haklara baktığınız zaman az sonra sohbetimizde ilerleyen dönemlerinde söyleyeceğiz de oyun hakkı tabii diğer hakların yanında biraz daha ikinci sırada gibi gözükse de aslında çocuğun gelişimi açısından, her açıdan gelişimi açısından gerek bilişsel, sosyal, fiziksel çok önemli bir haktır. Dolayısıyla çocukların hakları evet tabii ki vardır. Hukuk, hukuki olarak da güvence altına alınmıştır. Tek iş bizim ebeveynler olarak, yani çocuğun çevresindeki yetişkinler olarak ebeveynler, eğitmenler, kanun koyucular, kanun yapıcılar, kanun uygulayıcılar bunları mümkün olduğunca uygulamamızdır hocam.
Hocam çok güzel bir kavram ya. Çocuğun oyun oynama hakkı var diyorsunuz.
Evet.
Yani bir çocuk gelip ilk hayatının beş altı senesinde hiç oyun oynama fırsatı yoksa gelip hesap sorabilir biz yetişkinlerden. Benim hakkımı niçin engellediniz diye.
Sorabilir hocam. Tabii buna hakkı da var. Dediğim gibi güvence altına alınmış bu sözleşmeyle. Biz de bu sözleşmeye imza atarak e, bu güvenceyi tanımışız. Aslında dünyadaki bütün uluslar e, imzalamışlar. E, Kuzey Kore ve Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri imzalanmış. O ayrı bir şey. Siz çok daha iyi bilirsiniz.
Tabii tabii biliyorum.
O ayrı bir konu. Orada ama bu hani ciddi bir güvence altında ve çok güzel çalışmalar var çocuğun oyun hakkına yönelik. E, o yüzden tabii ki sorabilir. Çünkü oyun oynamak çocuğun az önce de söylediğim gibi sosyal, bilişsel, e, dil gelişimi, e, fiziksel gelişimi her açıdan çocuğun e, yararına olan ve olması gereken bir şey.
Bir örnekle bunu somutlaştırarak kapatalım isterseniz.
Tabii ki hocam.
İşte özellikle dış mekan, ben bundan sonraki videolarımızda da söz edeceğim. Dış mekan oyunları, işte az önceki hocamızla da konuştuğumuz iki, iki cinsiyetin birlikte oynadığı dış mekan oyunları var. Çocukluğumuzdan hepimiz hatırlıyoruz. İşte yakan top, e, saklambaç ve benzeri, istop.
Hı hı.
E, bunlar evrensel oyunlar aslında. Bir projemizde.
Ebe oyunları, her türlü ebe.
Evet, evet hocam. E, e, bunları oynarken çocuk aslında e, hem içinde bulunduğu kültürü öğreniyor. Bir kültürün bir parçası oluyor. Tabii ben biraz sosyolog gözüyle bakıyorum hocam yani.
Hı hı.
Ama e, hem sosyalleşiyor, hem cinsiyet sosyalleşmesini tamamlıyor. E, hem de çocuk aynı zamanda diğer e, arkadaşlarıyla beraber e, kurallara uymayı öğreniyor hocam.
Hı hı.
Şimdi sırasını beklemeyi dediğiniz gibi, kurallara uymayı, diğer arkadaşının hakkına saygı duymayı, kazanmayı ve kaybetmeyi, işbirliğini.
Sırasını beklemeyi öğreniyor. Tabii. İşbirliğini.
E, dolayısıyla e, bu, bu bütün iletişimi, sosyal becerileri e, hepsini öğreniyor.
İletişimi de öğren. Hı hı.
O yüzden oyun oynamak çok çok önemli.
Biz okul öncesi dönemde eğitim çok önemli diyoruz. Okul öncesi döneme eğitime katılım çok önemli diyoruz. Aslında okul öncesi dönemde eğitim dediğimiz süreçlerin içerisinde oyunlar. Ama organize edilmiş oyunlar. Yani çocukların güvenli bir ortamda, bu bir kreş olabilir, anaokulu olabilir, bir işte yuva olabilir, bir park olabilir, bir oyun grubu olabilir. Çocukların güvenli bir ortamda bu sözünü ettiğiniz tecrübeleri edinmesinden söz ediyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle ve bütün bunlar da çocuğun gelişimi için şart.
Harika.
Hani e, yoksa çocuğun gelişiminde e, eksik oluyor, eksiklik kalıyor. E, ve ileriki yaşantısında da bunu, bunu bu eksiklik onunla birlikte oluyor.
Hı hı.
Sosyalleşme süreci açısından söylüyorum.
Sosyal duygusal.
Evet.
Harika hocam. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun.